Aleykümselam Laz dayı, hoş geldin.
Aleyküm. Sağ olasın.
Aleykümselam.
Vallahi biz aldığımız motor iyiydi. Benim karı daha ilk sefer kesti. Güzel kesti baba oğul.
Evet.
Maşallah. Satışlar güzel.
Hamdolsun. İyiyiz, iyi, iyi.
Değil mi? Satışlar güzel. Vay aynısını verdin. Ha bu tetikli mi?
Size e, altı bin devir verdik. on dört amper olandan verdik Laz dayı. E,
Arkadaşlar bakın. Bu zamana kadar takip ettiniz bizi. Bir tane yalan söylememişim size. Kardeşimiz Trabzonlu. Burası neresi? Bura Rize Çomurcular Köyü Ay Yıldız Market'in yani. Ay Yıldız Market. Ha görüyorsun bak ha bunlar hep motor. Bunlar satiliği maşallah. Gidiyor tekrar yenisi geliyor yani.
evet.
Atmaca. Şimdi kardeşim gel bu adamdan motoru ne al? Ha fabrika hatası da oldu ki gittim Çaylı'da bir şey olduğunda. Kapıya at onu anında benim eve karşıya bağ bağ Laz dayı buradan alayım bir motor gidiyorum al git. Sıkıntı yok.
Evet, evet.
Kablon bozuldu. Abi kablon bozuldu. Bir buçuk lira veriyorsun gözüne kesildiğim ya. Adam iki tane veriyorsa ya. Bir de yedek veriyorsa. Doğru mu?
Evet, yani yedek parçamız çok son derece uygun.
Ha veriyorsa. E kardeşim Bülent şu tetik var ya bu tetik.
Evet, evet, evet.
E tetik bozuluyor. Tetik de tetik bozulur. Gidiyorsun çarşıya. Tetiği değişiği kaç para? beş yüz lira. Bu nasıl bir iştir şimdi?
Aynen öyle. Şimdi Laz dayı, bütün, bütün makinelerimizde iki yıl garanti var.
yüz lira, iki yüz lira, üç yüz lira bir şey olsa hadi neyse. Evet.
Garantinin içerisinde anakartla dahil yok, su aldı, yandı, <coughs> böyle bir şey yok. iki yıl bir lira masrafı yok vatandaşın.
Evet.
Ee, tamamını geliyor. Çay toplama esnasında bozuldu veya düştü, kırıldı. Ee, geçici makine temini yapıyoruz. Tamir süresince bekliyor.
Yani bekle yok, bekle yok.
Geçici makine temini yapıyoruz. Bunun için özel makineleri tabii ki tabii ki veriyoruz.
Al git kardeşim.
Tamiratı bittikten sonra makinemizi getiriyor. E, kendi makinesini alıp gidiyor.
Kendi makinesini ver. Yanında yağını veriyorsun.
Evet, tabii ki yanında e, hediye yağımız var.
Yağını veriyor.
E, tekrar gres basıyoruz makinelerimize.
Şimdi abi bunların bir devir olayı var. Devir olayı.
Evet, evet.
Bu nasıl? Mesela ha bu şimdi kaç devirdir abi?
Bu makine altı bin devir. E, orada ayarı var. Birden altıya kadar deviri var.
Abi bir çalıştıralım onu.
Bir çalıştırabilirsin biraz daha.
Şimdi bu kaç ediyor?
Şu an bağlı. Şu an yok.
Bu dokuz yüz ayında ya.
E, tersten okuyorsun. altı yazıyor.
Bu küçük devir galiba.
Yok. Al onu en başa bire kadar çevir.
Ha bire kadar mı çevirecek onu?
Evet, çevirirsen göreceksin.
Ha.
Şimdi en düşük devire geçti.
Dur. Ha bu en düşüğü.
Evet, şu anda altı bin devir.
Tabii abla zayıftır ha.
Yani yedi saat diyoruz ama yaklaşık on beş saat e, gidiyor, gidiyor.
Ta dolmamış da dolmamış. on beş saat gidiyor. on beş saat zaten çay kesemezsin.
Ama biz yedi saat olarak e, müşterilere söylüyoruz.
Ya zaten altı yedi saat kestin mi zaten kolun düzünde kesiliyor.
Bunlar beş bin iki yüz devir, on iki amper. E, çalıştırabilirsin. Çalışır.
Şimdi arkadaşlar e, fiyatı buradan dememize gerek yok herhalde.
Ya yok, gerek yok. E,
Gerek yok. Gelin uğrayın buraya. Rize Kömürcüler Köyü Ay Yıldız Market'in yanı. Ay Yıldız Market'e gittiniz mi orada var zaten.
bura, evet. Laz dayı, burası bizim e, ana dağıtım depomuz. Hem satış hem dağıtım.
Buradan dağıtım oluyor. Rize'de var. Rize'de nerede var başka?
E, Rize Bakırcılar Caddesi'nde var.
Rize Bakırcılar Caddesi'nde.
Çayeli'nde var.
Atmaca. Çayeli'nde var gene Atmaca.
Arhavi'de var.
Ha?
Arhavi'de var.
Arabi'de var gene Atmaca. Ya uşaklar yani bizim bir menfaatimiz yok.
E, yakında heh.
Kardeşimiz Trabzonlu. Ben Trabzonlar gerçekten severim. Yüzü diye demiyorum. Ee, hiçbir kötülüklerini bilmem. Rizeli'yi de severim. Hemşerimizdir. Ee, alın. Herhangi bir şey oldu. Ya ağam benim ev oradan bağır, acaba oradan al bir tane git de. Öyle değil mi kardeşim?
Evet, bir de burada Laz dayı bütün makinelerin tek tek kontrolünü yapıp öyle e, şubelerimize e, teslim ediyoruz.
Teslim ediyoruz.
Müşterimize teslim ediyoruz. Bütün makinelerin tamamını hepsi tek tek kontrol ediyoruz.
Bir de şöyle, bunları çaylığa da çekecek da yağmurlu olduğu için çaylığa girmiyoruz.
Evet.
Hava açtığı zaman orada keserken de göstereceğiz size kardeşim. Ambarlı Karasu'a buradan geçerken buyur uğra kardeşim, ede pazarlığını al.
Aynen öyle. Öyle.
Ha sana başka yerden ucuz vermesen bana ne dersen de. beş yüz lira da beş yüz liradır kardeşim.
Yani bizim vermiş olduğumuz garantiyi dahi kimse vermiyor yani öyle bir şeyimiz var.
Evet.
Ee, bir yıl ücretsiz bakımımız var.
Bak bir yıl ücretsiz bakım.
Yani şöyle söyleyeyim, şu ağzındaki bıçaklar e, piyasada bilmiyorum.
Ha bir dakika onu unuttuk. Bir dakika bir dakika.
E,
Çek yakından çek. Bak arkadaş. Ben bilmediğim için ha buraya dediler. Bak, bak bunlar çelik. Bak.
bir de arkada kontrası var yani bıçağın oynamamasını sağlıyor.
Bak çelik bunlar. Bak bunlar montali yani. Böyle gevşeme mevşeme yok. Bu, bir de bunların siyahları var değil mi?
Evet, evet.
Normal tenekede.
Var, evet, evet. Bilmiyorum hani ne olduğunu ki.
Ha. Bak bunlar çelik kardeşim. Bunlara dikkat edeyim. Ee, ben aldım. Vallahi razıyım. Bir tane daha da alacağım. Şimdi Mayıs ayın bir.
Şu bıçaklar piyasada, şu bıçaklar piyasada bin beş yüz iki bin liradan bahsediyorlar. iki bin beş yüz olan varmış. Ki bizim bıçak sistemimiz de çok farklı. Burada şimdi göstermem lazım. Ee, bir tane alabilir miyim orada?
Yani değiştiği zaman mı para yani ile?
Evet, bıçak, hayır, satın alma bu değişme hali. Bizde bu bıçak e, dokuz yüz lira.
Buyur. dokuz yüz lira kardeşim.
Tamamen alt üstü kontrası var.
Bu, bu ebatı da büyük.
Ee, şeysi var. Yani dişlerde ağızda oynama olmuyor.
Evet.
Evet, bıçaklarımız doğru. Yedek parçamız da çok uygun. Zaten içindeki bütün parçalar garanti kapsamında ücretsiz.
Yedek parça da var, hepsi de var. Bir de uygun. O ücretsiz, garanti.
Sadece bıçak gibi parçalar bizde ücretli, geri kalanı ücretsiz.
Evet, evet. Arkadaşlar uğrayın, alın, sorun, pazarlığınızı edin. İyi bir kardeşimiz. Ee, bizi seyrettiğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Laz Dayı TikTok'tan da unutmayın beni ha. Öyle buradan seyre de yok, TikTok'tan seyretmeyin. Akşam hepinizi bekleyin. Hadi öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun.